AYT Soru Bankası 3-4-5 yayıncılık vektörler kısmındayız. Kazanım odaklı sorular 1. Aynı düzlemde bulunan K, L, M, N vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre eşitlerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi ne yaparım ben? Tek tek hepsini ister ucuca ekleme yöntemiyle denerim, ister diğerlerini. Hadi ucuca ekleme yöntemiyle bulalım. Onu siz seviyorsunuz niyeyse. K ile L'yi toplarsam eksi 2N yapar mı diyor. Şöyle K şu vektör. Ucuna L'yi ekleyeceğim. L'de yukarı doğru bakın bir birim vektör ekledim. Başlangıcım bu, bitişim bu. O zaman birleştirdim. Bizim K artı L vektörümüz bu. N ise şu vektör. Peki eksi N hangisi bu? Eksi 2N hangisi bu? Bu hiç buna benziyor mu? Benzemiyor. Birinci de demek ki yalan söylemişler. <clears throat> Biri eledim. Fıtık fıtık gitti. N ile 2K'yı toplarsam M vektörünü bulurum diyor. N vektörü şu. Sağa doğru 2 birim. Ucuna ne ekleyecekmişim? 2K'yı. K bakın bir birim, bir köşegen. 2K'da 2 köşegen yapar. 2 köşegen. Aşağı doğru çizeceğim bu vektör benim bileşke vektörüm oldu. Yani N artı 2K vektörü oldu. Peki o M'ye eşit mi? Evet, M de bakın aşağı doğru 2 birim. O zaman 2 de doğru söylemişler. <clears throat> N eksi 2L eşittir 2K diyor. Böyle eksi işaretlerde çıkarma yapmak yerine bunu bu tarafa atabilirsiniz. Yani N vektörü size diyor ki 2K ile 2L'nin toplamıdır. Doğru mu acaba? Bir bakalım. 2K vektörü zaten şuydu bakın. 2K. Ucuna 2L'yi ekleyelim. L bu ise yukarı doğru 1 ise 2L de budur. 2 katı. Ekledim. Başlangıcım bu, bitişim bu. Bu da benim 2K artı 2L vektörüm oldu. Peki N'ye eşit mi? Hayır. N bakın sağa doğru 2 birim. <clears throat> Yani N bu. Bu N ise benim bulduğum vektör ne oldu? Eksi N oldu. Burada da mı yalan söylemişler? Evet, yalan söylemişler. Yalnız 2'ymiş yanıt. Evet, Ceyhan. Eşit bölmelendirilmiş bir düzlemde K artı L ile K eksi 2L vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre L vektörü aşağıdakilerden hangisidir? Bu sorularda birazcık ben şöyle şu tarz denklemli sorularda X, Y yani kartezyen koordinat sistemini kullanmayı tercih ediyorum soruyu çözerken. <clears throat> Yani buraya X değerlerini, buraya da Y değerlerini yazacağım. K artı L vektörüm ilk vektörüm. Bakıyorum yukarı doğru bir birim. Yani X'i yok 0, Y'si ise artı 1. Şu da K eksi 2L vektörümüz. K eksi 2L. Bakalım o nasıl bir vektör? Buraya ulaşmak için ne yapıyorum? X ekseninde sola doğru 3 adım atıyorum. Sol eksi x yönünde olduğu için eksi 3. Aşağıya ulaşmak için de eksi y yönünde 2 adım atıyorum. O da eksi 2 yaptı. Benden ne istiyordu? L vektörünü. Bu denklemde ne yaparsam L'yi elde ederim. Yukarıdakini bir aşağıdakini eksiyle çarpalım. Şunu eksiyle çarparsak ne olur? Eksi k artı 2L elde ederim. Bunlar 3'e 2 olur. Bu ikisini taraf tarafa toplayayım bir.
K'lardan kurtuldum. 2L, L daha 3L. Hop 0, 3 daha 3. 1, 2 daha 3. O zaman L 3'e bölünmüş hali 1'e 1 yaptı. Nasıl bir vektörmüş? X'i 1. X'te sağa doğru gideceğim. Y'si de 1 yukarı doğru gideceğim. Yani şu vektör bizim aradığımız yanıt oldu. Denizliymiş. Şekil olarak tabii farklı şekil üzerinden de yapabilirsiniz. Yani geleyim şunun üzerinde bir çizeyim. Şurayı. Burada da aynı şeyi yapmaya çalışabilirim. Amacım K'yı yok etmek. <coughs> Şunu mesela eksi ile çarptığım zaman bu vektörün tersini elde edeceğim. Şu vektörü elde edeceğim. Peki bu vektörüm nasıl yazılacak? 2L eksi K olacak bu. Eksi ile çarptığım için. Gelin bunun ucuna da K artı L'yi eklersem K artı L de yukarı doğru bir vektör. Şu oldu. Bileşkemiz bu çıktı bak. Şunu da yazalım. Bu da K artı L'ydi. Şimdi 2L eksi K artı K artı L'yi aradım ve şu vektördür dedim. Yine bakın K'lar gitti. Bu sonuç 3L eşit çıktı. 3L 1, 2, 3 köşegense 1L 1 köşegendir. Aynı yanıta ulaşırım. Aynı düzlem üzerinde bulunan 4 kuvvet şekildeki gibidir. Buna göre kuvvetlerin bileşkesi kaç F'tir? Özel durumlar var mı yok mu ona bakacağım. İlk olarak zıt yönlü ya da aynı yönlü kuvvetler var mı ona bakıyorum. Zıt yönlü var ama aynı yönlü yok. Şu iki zıt yönlüyü gösterirsek 4F'e 2F hop çıktı birbirinden. Ne kaldı bu yönde? 2F kalmış oldu. Şu. Ya da şuradan çizeyim mesela şöyle bir şey. 2F'imiz kaldı. Peki şimdi eşit kuvvetler var mı bakalım. Evet 3F 3F var. İki kuvvet eşit ve aralarındaki açı 120 derece ise bileşke hatırlarsanız bunlardan birine eşitti. Çünkü ben onu şurada gösterirsem burası 3F, burası 3F. Şurası 60 derece. <clears throat> Arası 120 olduğuna göre buraya 60 derece kalıyor şuraya. <coughs> Özür dilerim. <clears throat> Ucuca eklersem daha rahat görüyorum. Yani bunun ucuna gelip bunu bir ekleseydim şöyle bir şey. Bileşkemde bu çıkacaktı. Sonuçta biz buna 3F dedik. Buna da 3F dedik. 2 tane 3F. Şurası şunun aynısı olduğuna göre burası da 3F. Şu açı 60'tı. <clears throat> Yani bunun x eksenini yaptığı açı şurası 60 ise bu kenar bu kenar eşitse şuralarda 60'ar derece oldu. Aslında üçü de eşkenar üçgenin kenarları olduğundan burası bileşkemiz 3F eşit oldu. <clears throat> Yani 3F ile 3F'in ki bu tarafa doğru 3F olduğuna göre şöyle Bunlar da zıt yönlü. Totalde buraya doğru ne kalmış oldu? Bir adet F kalmış oldu. Cevap kaç F'tir? 1 F Edirne yaptı. Evet, dördüncü sorumuzda Cenk diyor ki, Cenk ne yapmış? F1 ve F2 kuvvetlerini bir düzlem üzerinde birbirine dik konumlu şekildeki gibi çiziyor. Tamam. Bu durumda kuvvetlerin bileşkesinin büyüklüğü R1'dir. Şimdi Cenk daha sonra F1 kuvvetini 1 ve 2 konumuna ayrı ayrı getirdiğinde, yani şu F1'i birazcık böyle yatırıyor ve F2 ile arasındaki açıyı 60 yapıyor. Sonra şuradan şöyle getiriyor. Şu tarafa doğru döndürüyor ve aralarındaki açıyı da 120 yapıyor. Bileşke kuvvetlerinin büyüklüğü sırasıyla R2 ve R3 oluyor. <clears throat> Buna göre R1, R2, R3 arasındaki ilişki nedir? Biz hani daha önceden görmüştük. Mesela bu kuvvetlerin büyüklüğü eşit olsaydı F1, F2'ye eşit ve bunlar da F kadar olsalardı. Aralarındaki açı 0 dereceyken 0 derece. İkisi de aynı yönlü olduğu anlamına geliyordu bu. Paraleller. Şu ve şu. Diğerinin ucuna eklemiş oldum. Bileşke kuvvet ne çıkıyordu? R dediğim şey 2F çıkıyordu. Aradaki açıyı 60 yaptığım zaman <clears throat> o zaman F kök 3 çıkıyordu. Nasıl çıkıyordu o da? Bu F ise, bu da diğer F ise bunu alıp bunun ucuna eklersem bileşke şu yapacaktı. Tabii ki şurası 60 ise burası 60, şuraya 120 kaldı. 120 ise ikisi de eşit büyüklükte. 120. Burası F kadar, burası da F kadar. 30, 30, 20, 120 üçgenine göre burası ne çıkacaktı? F kök 3. F kök 3. Aradaki açı 90 ise onu zaten biliyorsunuz. Birbirlerine dik oldukları durumda. Bu da F kök 2 yapacaktı. <clears throat> 90 ise F kök 2 R değerim olacaktı. Aradaki açı 120 olunca az önce gördük. Bileşke işte paralel kenar yöntemine göre yaparsanız bu. Ucuca ekleme yöntemine göre yaparsanız şunun ucuna bunu ekledim. Buradakini şöyle bu yaptı. O da ne yaptı? İçlerinden birine eşit çıkıyordu. F. 180 derece olunca da zıt yönlü oldukları için fıttık fıttık bunlar birbirini ne yapıyordu? Götürüyordu. Açı 120 dereceyken açı 180 dereceyken bileşke ne çıkıyordu? 0. Yani açı değeriniz, alfa değeriniz 0'dan 180'e doğru giderken bileşke değeriniz 2F'ten 0'a doğru gitti. Açıyla bileşke kuvvet arasında nasıl ilişki var? Ters ilişki. Yani <clears throat> ne kadar küçük bir açınız varsa bileşke kuvvet o kadar büyük oluyor. İlk başta bakın açımız 90 derece. Bu pozisyona geldiğinde 60 derece. Şu pozisyona geldiğinde şurası 120 derece. Açı olarak sıraladığımda 120, 90, 60'ı 90 hangisine denk geliyor? Birinci vektöre. Evet, R1'e. 60 R2'ye, 120 de R3'e. Açılarla bileşkeler ters orantılıydı. Az önce yukarıda gördük. Demek ki R2, R1, R3 sıralamamız varmış. Adana'ymış yanıt. Ha hocam işte bunlar eşit verilmemiş. Önemli değil eşit verilmese de. Sonuçta eşit verilse neyse eşit verilmeyince de aynı çıkıyor büyüklükler. Sıra. Açı ne kadar darsa bileşke o kadar büyük. Evet, bu neymiş ya? Ha, kaçıncı soruya geldik? Fazla mı gittik? Fazla gitmişiz. Şuradayız. M noktasına etki eden kuvvetler şekildeki gibidir. 2 Newton ve 10 Newton büyüklüğündeki kuvvetlerin doğrultuları çakışık olduğuna göre 3 kuvvetin bileşkesinin değeri ne kadardır diye sormuş. Şimdi 10 ve 2 zıt yönlü. O zaman geri elimde ne kaldı? Bu tarafa doğru 8 Newton. 10'dan 2 çıkarttım 8. Bir de bu tarafa doğru 5'imiz var. Bundan sonra işte cos 120 size verilmiş. Kosinüs teoremini kullanarak yapabilirsiniz. Bileşkenin karesi neydi? Birinci kuvvetin karesi. Artı ikinci kuvvetin karesi. Artı 2 çarpı birinci kuvvet çarpı ikinci kuvvet çarpı aradaki açının kosinüsü. Cos 120. Cos 120 ne kadar verilmiş? Eksi 1 bölü 2. O zaman 2 ile 2 sadeleşir. Şuradan 64 artı 25 eksi 8 kere 5 40 elde ederim. 24 artı 25'ten 49 olur R kare. <clears throat> R kare 49 ise R ne yapacaktır? 7 Newton yapacaktır. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem ne yaparsınız? Şu 8 Newton'u bileşenlerine ayırırsınız. Şuradan bir dikinelim. Buradan da bu tarafa gidelim. Y eksenindeki x eksenindeki değerleri bulmaya çalışalım. Şurası 90. 90'ın karşısı 8 Newton. Şurada 60 kaldı. Burada da 30 kaldı. O zaman 30'un karşısı ne yapar? Burası 4 Newton yapar. 90'ın karşısı da 4 kök 3 yapar. 5'ten 4 çıktı. Sağa doğru 1 Newton'um kaldı. Yukarıda neydi? 4 kök 3 müydü? Evet. <clears throat> Şu 4 kök 3. Bu da 1. Yine bunların bileşkesi şu vektör. R kare eşittir ne derim? <clears throat> 4 kök 3'ün karesi 16 çarpı 3'ten 48 artı 1 49 yapar. R kare 49 ise yine R ne yapacaktır? 7 Newton yapacaktır. İstediğiniz gibi çözün. Evet, bu testteki son sorumuz. Bir düzlem üzerine 3 adet özdeş eşkenar üçgen çizilmiş. Hepsi de birbirine eşit büyüklükte. Bu üçgenler üzerine şekildeki bir birim olan A, B, C, D vektörleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre 5 vektörün bileşkesi kaç birimdir? Kimler ucu uca eklenmiş bir bakalım. <clears throat> Aa, burası güzel eklenmiş bak. B'nin ucuna C'yi eklemişiz. C'nin ucuna da D'yi. Süper. O zaman bu B artı C artı D vektörünün toplamı şu yapar. Yani 1E yapar. Şöyle yazalım bir A artı B artı C, D ve E. Bunların bileşkesini arıyordum. Şu üçünün toplamı zaten 1E yaptı. Tamam.
O zaman gelelim. Şimdi elimde ne kaldı? A vektörü artı 2E vektörü kaldı. <clears throat> A şu. 2E de bu. Bir tane bundan, bir tane daha var bundan. Şu bir kenarda dursun. Şu ikisini alalım. Eşkenar üçgenlermiş bunlar. Yani burası 60, burası da 60. O zaman şurası ne yapar? 120. Şununla şunun bileşkesi ne yapacak? Bir adet F yapacak. Şöyle bir F. Peki bu bir F, artık bunlardan kurtuldum. Gitti. Elimde bir F var. Bir de şuradan bir F var. Şu iki F'in bir F'i kalmıştı. Yani benim şu vektörümü buraya eklersem <clears throat> aralarındaki açı bu sefer 60. 60 sayıda bileşke ne oluyordu 60 ise? Kuvvetlerden birinin kök 3 katı. Şu bileşke vektörüm ve kök 3 katına eşit. Şu kenarlardan birinin. Her biri bir birimse birin kök 3 katı CH yaptı. Evet, saat 1'i geçti artık. <clears throat> Sesim kısılmaya başladı. Hissediyorsunuz ağrıyor. <clears throat> Biraz uykum gelmiş olsa da yine devam edebilirdim ama artık sesim acıyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Vektörlerin diğer 3 testi var. Onu da çözeriz yarın falan. Sonra zaten bu haftalık 11 konusunu bitirmiş oluruz. Bir yandan ne yapmam lazım demek ki 12. sınıf konusuna da geçiş yapmam lazım. Hoşça kalın. İyi geceler.